Bugün gelin kendimizi anlamak için çok özel bir rehbere başvuralım. Büyük düşünür İbn Arabi'nin bize sunduğu kadim bir haritayı hep birlikte inceleyelim. Şöyle bir soruyla başlayalım, hani hepimizin kendine sorduğu o soru. Ya ben neden hep aynı hataları yapıp duruyorum? Neden bir türlü çıkamadığım o bildik döngülerin içinde sıkışıp kalıyorum? İşte büyük düşünür İbn Arabi'ye göre aradığımız o cevap var ya, o dışarıda bir yerlerde değil. Cevap tamamen içeride. Benliğimizin katmanları arasında yapacağımız bir yolculukta gizli. İbn Arabi de bu yolculuğu sanki yedi kapıdan geçmek gibi anlatıyor ve bu kapıların her biri, karşımıza çıkan her bir aşama hem gerçekten zorlu bir sınav hem de aynı zamanda müthiş bir dönüşüm fırsatı. Peki, hadi o zaman başlayalım. Derinlere inelim. Şunu baştan söyleyeyim, bu yolculuk en zor yerden başlıyor. İlk iki kapıdan. Yani bizi o derin uykumuzdan uyandıracak sarsıcı adımlardan. Karşımızdaki ilk kapı nefsi emmare, yani emreden nefs. Bu aşamayı şöyle düşünün, yüzme bilmeden denize atılmış biriyiz. Kendi öfkemizin, kıskançlığımızın, o bitmek bilmeyen arzularımızın dalgaları bizi nereye savurursa, çaresizce oraya gidiyoruz. Ve bakın, İbn Arabi'nin en kritik uyarısı tam da burada geliyor. Diyor ki, bu seviyedeki en büyük tehlike ne biliyor musunuz? Nefsin o yıkıcı fısıltılarının kulağa çok mantıklı gelmesi. Sanki bir dostunuz size akıl veriyormuş gibi. İşte en büyük hilesi bu. İşte tam da bu yüzden bu ilk kapıdan geçmenin tek bir anahtarı var, acımasız bir öz dürüstlük. Yani kilit nokta şu, artık dürtülerimizin esiri olmayı bırakıp onlara sadece bir gözlemci gibi hiç yargılamadan bakabilmek. Sadece izlemek. İşte ilk adım bu. Şimdi bakın, aradaki farka bir bakın. İşte bu değişim, o küçücük farkındalık anı, ikinci kapıya attığımız ilk adım aslında. Sanki içimizdeki o vicdanın cılız sesini hayatımızda ilk defa duymaya başlıyoruz. İşte bu kapının adı nefsi levvame, yani kınayan nefs. Hani bir şey yaparsınız da sonrasında içinizde bir ses sizi kemirmeye başlar ya, neden böyle yaptım diye. İşte o rahatsız edici pişmanlık hissi aslında uyanmaya başlayan farkındalığımızın ilk ama en önemli işareti. Ama burada çok dikkatli olmak lazım. Çünkü buranın en büyük tuzağı kendini suçlamanın o dipsiz kuyusuna düşmektir. Oysa amaç bu değil. Amaç o pişmanlık hissini bir pusula gibi kullanıp yönümüzü bir milim bile olsa daha iyiye çevirecek o minicik, o bilinçli seçimleri yapmaya başlamak.
Peki, kendimizle bu kadar dürüst bir şekilde yüzleşmeyi başardığımız anda ne oluyor? İşte o zaman yolculuğun bir sonraki aşamasına geçmeye hazırız demektir. Fırtına yavaş yavaş diniyor ve biz içsel bir dinginliğe doğru yelken açıyoruz. Sıradaki kapımız üçüncü kapı, nefsi mülhime, yani ilham alan nefs. Artık o sürekli dışarıdan bir işaret bekleme halini bırakıyoruz. Sezgilerimiz güçleniyor. Sanki hayat bize doğrudan, içimizden gelen belli belirsiz fısıltılarla yol göstermeye başlıyor. Tabii bu ilham anlarını bazen şüphe anları takip ediyor, böyle bir gelgit yaşanıyor. Ama işte bu dalgalanmaların sonunda bizi dördüncü kapı bekliyor, nefsi mutmainne. Yani o sarsılmaz huzura ermiş benlik. Dışarıda ne fırtınalar koparsa kopsun, sizin içinizde sarsılmaz bir güven ve dinginlik hali var artık. Ama bakın, burada bir şey netleştirelim. Bu, güllük gülistanlık sorunsuz bir hayat demek değil. Hayır. Bu, hayat size en sert yumruklarını attığında bile, bir kayıp yaşadığınızda, acımasız bir eleştiri aldığınızda, içinizde bir yerlerde ayakta kalabilen, yıkılmayan, kırılmayan bir merkeze sahip olmak demek. İşte tam bu huzur noktasından sonra yolculuğun doğası değişiyor. Artık amaç fırtınalarla boğuşmak değil, okyanusun kendisiyle bir olmayı öğrenmek. Artık çok daha incelikli bir kabulleniş ve uyum sanatı başlıyor. Sırada birbirini tamamlayan, adeta bir dans gibi iç içe geçmiş iki kapı var. Önce beşinci kapı geliyor. Nefsi raziye. Bu, başınıza gelen her neyse ondan razı olma, ona evet diyebilme hali. Ve siz olan her şeyden razı olduğunuzda hemen ardından altıncı kapı açılıyor. Nefsi mardiye. Bu da artık kendisinden razı olunan benlik demek. Yani sizin varlığınızın evrenle tam bir uyum içine girdiği o an. Şimdi şu örneğe bir bakalım, bence bütün yolculuğu tek bir karede özetliyor. Bakın, olay herkes için aynı. Haksız bir eleştiri alıyorsunuz. Ama verilen tepkilere, yani yaşanan o içsel dünyalara bir bakın. Geceyle gündüz kadar farklılar. Bu da bize gösteriyor ki hangi kapıda durduğunuz, gördüğünüz manzarayı tamamen değiştiriyor. Ve işte bütün bunlar bizi zirveye, o son kapıya getiriyor. Belki de İbn Arabi'nin bu haritanın tam da kalbine gizlediği en büyük sırra. Yedinci ve son kapı, nefsi kamile, yani kemale ermiş nefs. Ama sakın yanlış anlaşılmasın, bu böyle her şeyin bittiği donuk, statik bir mükemmellik hali değil. Tam tersine, bu o ben yaptım, ben başardım diyen egonun aradan tamamen çekildiği, yaşayan, nefes alan, dinamik bir olgunluk hali. Peki güzel, buraya kadar geldik. Ama bu yolculuğun nihai anahtarı ne? Bu zirveye ulaşmamızı sağlayacak olan o büyük sır ne?
Ve işte cevap, belki de en şaşırtıcı haliyle geliyor. O aradığımız kemal, yani mükemmellik, dağın tepesinde bizi bekleyen parlak bir ışık değilmiş. Meğer kemal, o zirveye tırmanırken attığımız her bir adımın ta kendisiymiş. Her gün, her an yaptığımız o küçücük, o bilinçli seçimlerin içinde gizliymiş. Yani mesela bir tartışma anında sesinizi alçaltmayı seçmeniz, haksız bir avantajdan faydalanabilecekken adaleti seçmeniz, bunlar kulağa belki de çok küçük, önemsiz detaylar gibi gelebilir. Ama İbn Arabi diyor ki, hayır, en yüksek manevi mertebelerin asıl antrenman sahası tam olarak burasıdır. Yani işin özü şu, bu yedi kapılık, bütün bu yolculuğun amacı aslında dünyadan elini eteğini çekmek falan değil. Tam tersine. Amaç, gündelik hayatın tam da ortasına geri dönmek. Ama bu defa bambaşka bir kalple, bambaşka bir bakış açısıyla. Biz bugün harita yönümüze serdik, yolu birlikte inceledik ama şunu unutmayın, hiçbir harita yolun kendisi değildir. Asıl yolculuk atılacak o ilk adımla başlar. Geriye de tek bir soru kalıyor. Bugün siz hangi kapıyı aralamayı seçeceksiniz? İşte bu sorunun cevabı tamamen size ait.